Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, Damla da çekmiyordu, ben de çekmiyordum. Ee, yazın daha fazla video gelecek. Ee, ama şimdi yeni bir video çekmek istedim. Bugün yirmi yedi Nisan, TEOG'un ikinci günü. TEOG'dan çıktım ve video çekeyim dedim. Arkadaşları daha fazla e, şeyde bırakmayayım istedim. Ee, bazı kişiler bana mesaj yolladı. Onları size göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, mesela burada e, bir arkadaşımız e, göz, göndermişti video gelecek mi falan diye. E, e, işte arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Agar.io oynayacağız. E, bu videoya e, elli like gelirse Agar.io'nun diğer e, şeylerini de çekeceğim. Mesela Slither nokta i o falan falan gibi şeyler. E, İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, isterseniz hemen başlayalım. Adımı Buse yapacağım.
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
Evet arkadaşlar, şimdi oynamaya başladım. Ben bazen susacağım, siz müzik dinlemiş olursunuz.
Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to and like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Shape of you, we push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bed sheets smell like
Arkadaşlar beni yedi ya.
brand new.
Arkadaşlar beni yedi.
I'm in love with your body.
Öf, neyse hadi devam edelim.
I'm in love with your body. I'm in love with your body.
Birazcık kasıyor.
I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. One weekend we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi and kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do.
altmış ikinciyiz.
Although my heart is falling too.
I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.
Oha, araya sıkıştırdılar ama haksızlık bu. Arkadaşlar özür dilerim, reklam çıkmıştı.
I'm in love with your body. Every day discovering something brand new.
Ama beni araya sıkıştırdılar.
I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body.
Aa, hayır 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 hayır.
Come on, be I'm in love with your body.
Hayır.
Come on, be my baby. Come on, be I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
Evet arkadaşlar, bu arada size bir şey söylemek istiyorum.
Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
Ee, uzun zamandır video çekmediğimiz için e, söyleyememiştim.
And now I'm singing like, girl, you know I want your love.
Bu arada duyuru gibi bir şey de oldu.
Your love was handmade for somebody like me.
Ee,
Come on now, follow my lead.
ne söyleyeceğimi <laughs> unuttum desem.
I may be crazy, don't mind me.
Aa gene, aa gene yediler beni.
Let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
Neyse arkadaşlar, ben e, M S P'de on beş level oldum.
Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead.
E, ve bir tane diamondum vardı V I P'liğimden kalan.
I'm in love with the shape of you.
E, yakında V I P olmayı düşünüyorum.
We push and pull like a magnet do.
V I P olursam zaten video çekerim.
Although my heart is falling too.
E,
I'm in love with your body. And last night you were in my room.
yakında V I P olmayı düşünüyorum.
And now my bed sheets smell like you.
Bir de e, o kalan bir diyamı yedim arkadaşlar.
Every day discovering something brand new. I'm in love with your body.
O Paskalya ödüllerinde. Ama pet pet'e alamadım. Ama olsun, bir şey olmaz. Çok da önemli değil zaten. Ay beni yiyecekti.
With your body, every day discovering something brand new.
Aa, beni besliyor. Teşekkür ederim.
I'm in love with the shape of you.
Arkadaş.
One weekend, we let the story begin.
Arkadaşı yediler. Arkadaşı yediler.
We're going out on our first date.
Bana yardım edin, arkadaşı yediler.
You and me are thrifty, so go all you can eat.
Şu şahıs beni yiyecek o değil de.
Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay.
Neyse.
And leaving, getting a taxi and kissing the backseat, tell the driver make the radio play.
Neyse, iyi gidiyoruz bence. <laughs>
And I'm singing like, girl, you know I want your love.
Ee, bir sonraki video M S P ile alakalı olacak.
Your love was handmade for somebody like me.
Tabii buna elli like gelmezse.
Come on now, follow my lead.
Yani bunun devamını çekmeyi düşünüyorum.
I may be crazy, don't mind me.
elli like gelirse arkadaşlar lütfen e, beğen tuşuna abanmayı unutmayın.
Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
Hatta bir saniyenizi şu an basabilirsiniz.
Come on now, follow my lead.
Ya çok güzel bir şey olur.
Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm.
Bu arada arkadaşlar biz e, video çekmiyoruz diye bayağı kişi abonelikten çıkmış.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do.
Arkadaşlar keşke bir duyuru falan yapsaydım hani.
Although my heart is falling too. I'm in love with your body.
Ama unuttum.
And last night you were in my room.
İyi bölünmedik en azından şu yeşil şeylerde.
And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
Allah razı olsun.
Well, I'm in love with your body.
Hayır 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 hayır. Yeme beni, yeme beni, yeme beni. kırk dördüncü <laughs> olduk.
I'm in love with your body.
Yeme beni, yeme beni, beni yeme.
I'm in love with your body.
Türk kızı yeme beni.
I'm in love with your body.
Hayır yeme beni ya.
Every day discovering something brand new.
Öf yedi. Neyse onu da başka birisi.
Come on, come on, be my baby.
Neyse arkadaşlar.
Come on, come on, be my baby.
E, M S P'ye dönelim.
My baby, come on, come on, be my baby.
E, bir kişi mesaj atmış.
My baby, come on.
E, neyse arkadaşlar.
I'm in love with the shape of you.
E, bu video bu kadardı.
We push and pull like a magnet do.
Umarım beğenmişsinizdir.
Although my heart is falling too.
E, sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I'm in love with your body.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Every day discovering something brand new.
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
I'm in